Herkese merhaba çocuklar. Bu videoda üçüncü sınıflarda Romen rakamları konusunu işliyoruz. Hadi hemen başlayalım. Romen rakamları. Çocuklar burada Romalı bir bilge görüyorsunuz. Bu bilge bize e, iki tane bilgi vermiş. Öncelikle bunları okuyorum. Roma devleti çok eskiden kurulmuş bir devlettir. Romenlerin kullanmış oldukları rakamlara Romen ya da Roma rakamları adı verilir. Evet çocuklar, Roma devleti çok eski zamanlarda kurulmuş çok köklü bir devlettir. Kendilerine özgü kullanmış oldukları rakamlara da Romen rakamları adını vermiş çocuklar bu devlet. Ee, çocuklar bu rakamlar, hani bu devlet çok eski zamanda kurulmuş olmasına rağmen kullanmış oldukları rakamlar hala günümüzde de kullanılmakta. İşte sayfa numaralandırmasında, tarihlerde, saatlerde bu rakamlar hala kullanılmakta. O yüzden bizim bu rakamları çok iyi şekilde öğrenmemiz gerekmekte. Geçiyorum bu sayfayı. E peki biz bugün kaça kadar öğreneceğiz çocuklar bu rakamları? Çocuklar biz yirmiye kadar öğreneceğiz bu rakamları. Burada e, Cemal bize bununla alakalı bir bilgi vermiş. Demiş ki yirmiye kadar olan Romen rakamlarının rakamlarında üç temel sayı vardır. Çocuklar biz yirmiye kadar olan Romen rakamlarını öğreneceğimiz için öncelikle bu üç temel sayıyı öğrenmemiz gerekiyor. üç temel rakamı öğrenmemiz gerekiyor. Bunlardan biri bu, biri bu, biri de bu. Biz eğer bu üç tane rakamı bilirsek birden yirmiye kadar olan bütün rakamları, sayıları yazabiliyoruz çocuklar. Öncelikle şuna bakalım. Burada ne görüyorsunuz çocuklar? Bir tane çubuk görüyorsunuz. İşte bu birdir çocuklar. Zaten bakın bir tane çubuk var. Bakın burada da V'ye benzeyen bir şekil görüyorsunuz değil mi? Büyük V aslında bu. Bu da beştir çocuklar. Burada da şöyle X görüyorsunuz değil mi? Büyük çarpı X görüyorsunuz. Bu da ondur çocuklar. Biz bu üçünü bildiğimiz zaman çocuklar, bu üç rakamı bildiğimiz zaman hepsini yazabiliyoruz. O yüzden bu üçünü bizim öğrenmemiz gerekmekte. Geçtim bu sayfayı. Geldik buraya. Burada bize bir not vermiş çocuklar. Bu notu okuyorum öncelikle. bir ve on rakamları en fazla üç defa yan yana yazılabilir. Tekrar ediyorum. bir ve on rakamları en fazla üç defa yan yana yazılabilir. Çocuklar ben bu bilgiyi de aklımda tutarak gelin buradaki sayıların Romen rakamlarıyla olan karşılıklarını bulalım, olur mu? E biri zaten biz biliyorduk çocuklar değil mi? bir neydi? Direkt simgesi buydu. Büyük I'ya benziyor değil mi? Aynen öyle. Peki ikiyi sizce nasıl yapabilirim? İki tane bu çubuğu yan yana getirerek ikiyi yapabilir miyim ben? Evet yapabilirim. Çocuklar iki de budur. İki tane. Bir yan yana getirdiğimizde iki oluyor zaten. E üçü nasıl yapacağım çocuklar? E bir, iki, üç. üç tane çubuğu yan yana getirirsem de üç olur değil mi? Peki dördü nasıl yapacağım çocuklar? dört tane çubuğu yan yana mı getireceğim?
Sakın, sakın öyle bir hataya düşmeyin. Neydi bizim kuralımız? Bakın burada notta vermişim. bir ve on rakamları en fazla üç defa yan yana getirilebilir. E peki dördü nasıl yapacağım çocuklar? Burada da şöyle bir kolaylık var çocuklar. Burada hangi rakamı görüyorsunuz? beş rakamını değil mi? İşte biri eğer bu rakamın sol tarafına yazarsak, öncesine yazarsak yani bu bir tane çıkart anlamına geliyor. Sağ tarafına yazarsak da bir tane artır anlamına geliyor. E sol tarafına yazdım, beşten bir tane çıkartmış olmadım mı? Oldum değil mi? O zaman bu hangi bizim sayı sistemimizde hangi sayıya denk geliyor bu? dörde denk geliyor değil mi? O zaman bakın tekrar buraya döndüm. dördü nasıl yapacağım? E beşi yazdım öncelikle. Sol tarafına yazdığımda bir tane düşür anlamına geliyordu değil mi sayıyı? E sol tarafına yazınca sayı bir tane düşmüş. dört olmuş oldu değil mi? E beşi zaten ben biliyordum. Bu büyük V beş anlamına geliyordu değil mi? E altıyı nasıl yapacağım? Bakın beşi yazdım. Sağ tarafına yazdığımda ne hangi anlama geliyordu? Bir tane artır diyordu değil mi bize? Bakın bir tane arttırdım. beş oldu. Bakın şununla şunu karıştırmayın. Sol tarafına yazdığımda bir düşür. Sağ tarafına yazdığımda bir tane yükselt anlamına geliyor. E yediyi nasıl yapacağım? beşi yazdım. E iki yazmam lazım değil mi? Çünkü toplamları yedi olduğu için. altı, yedi. E sekizi nasıl yazacağım? beş, altı, yedi, sekiz. E dokuzu nasıl yazacağım? beş yapacağım. dört tane de çubuk mu atacağım? Hayır çocuklar. Şimdi bakın bunu da şurada göstereyim tekrardan. Öyle yapamayız çünkü niye? üç defa yan yana yazamıyorduk değil mi çubuğu? E bakın onun sol tarafına bir tane koyarsak bu bir düşür anlamına geliyor. Sağ tarafına bir tane koyarsak bu da bir tane yükselt anlamına geliyor. E dokuzu nasıl yazmış olurum o zaman ben? E onu yazdım öncelikle büyük olan rakamı. Bir tane küçültmek istiyorum değil mi ben? dokuza düşmek istiyorum. Yani dokuzu yazmak istiyorum. E sol tarafına yazarsam bakın düşürmüş olurum. E onu zaten biliyorum. Buydu. E on biri nasıl yapacağım? onu yazdım. Sağ tarafına yazdığım zaman yükselt anlamına geliyor değil mi? Artı anlamına geliyor. E on bir oldu. E on ikiyi nasıl yazacağım? Bunu koydum. Bir de iki yazacağım. on, iki. Bakın on bu, iki de bu. İkisini birleştirince bu oluyor. E on üçü nasıl yazacağım? onu yazdım öncelikle. E şimdi de üçü yazacağım. on bir, on iki, on üç. on dördü nasıl yazacağım peki? onu yazacağım önce. Sonra da dört yazacağım. Zaten okurken de on, dört diye okumuyor muyuz? E onu yazdım. on bakın burada. E dördü nasıl yazıyorum? Bakın dört de buydu. Yani şu, şu. on beşi nasıl yazacağım? onu yazdım. beşi yazdım. Çok kolay değil mi çocuklar ondan sonrası? Zaten buraya kadar biliyorsak bir de onu biliyorsak hepsini yazmış oluruz aslında. on altıyı nasıl yazacağız? onu yazacağım öncelikle. Sonra altıyı yazacağım. on yediyi nasıl yazacağım? onu yazdım öncelikle. Sonra yediyi bakın gelip buradan buldum.
Hop on yedi. Peki on sekiz nasıl yazacağım? İşte on sekiz bayağı uzun çocuklar. onu yazdım. on bir, on beş oldu şu an. on altı, on yedi, on sekiz. on dokuzu nasıl yazacağım? onu yazıyorum. dokuz nerede? Bakın dokuz da burada. dokuzu yazıyorum. yirmiyi nasıl yazıyorum? iki tane on yirmi eder mi çocuklar? O zaman ben iki tane on yazarsam yan yana. İşte bu da yirmi olur çocuklar. Burayı tekrardan dinleyin, olur mu? Bakın burası çok önemli. Burayı anladıktan sonra e, Roman rakamlarını yirmiye kadar her türlü yazarsınız çocuklar. Geçiyorum bu sayfayı da. Geldik buraya. Aşağıdaki Roman rakamlarının karşılığını günümüzdeki sayıları kullanarak yazınız. Çocuklar biz, bize burada Roman rakamlarıyla verilmiş şeylerin Türkçe karşılıklarını istiyorlar. Yani Türkçe değil de günümüzde kullanılan sayı sistemiyle olan karşılıklarını istiyorlar. Çocuklar burada dikkat etmeniz gereken şey, öncelikle sayılara bakın. Öncelikle en büyük sayıyı bulun. En büyük hani rakam vardı ya bir, beş ve on. Onu bulun. Ondan sonra hareket edelim, tamam mı? Şununla başlıyorum. E bu neydi? Bakın üç tane çubuk koymuş. E bu direkt üç değil miydi? Bu neydi? En büyüğüne baktım. bir var, beş var. bir, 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 beş. beşe baktım. beşin sağ tarafına mı yazmış? Değil mi? beşten sonraki tarafa yazmış. O zaman bu ne, hangi anlama geliyordu? Yükselt, yani artır. bir artı bir anlamına geliyordu değil mi? O zaman bu kaçtır? Yükselttiğim zaman altıdır. Şimdi buraya geldim. Öncelikle en yüksek rakama bakıyorum. Bak biri bir, biri de on. O zaman ona baktım. Şimdi sol tarafına yazmış biri. Bir tane düşür anlamına geliyordu değil mi? Ondan bir tane geriye sayarsak dokuza düşer. Şimdi buraya geldim. Nereye bakacağım? En yükseğe bakacağım. Bakın burada on var. Bu ondu. E şimdi de şuraya bakalım, bu kaçtı? E bu da dörttü. O zaman sayımız kaçtır? on, dört. Her zaman en yüksek rakama bakın öncelikle. E burada beşi görüyoruz en yüksek olarak. beşten beşin sol tarafına yazdığımız zaman ne oluyordu? Bir tane düşür anlamına geliyordu. dörttü. Bakın şu ikisi birbirine çok benziyor çocuklar. Şununla şu. Soluna yazdığımızda düşür, sağına yazdığımızda yükselt anlamına geliyor. Buraya geldim. Burada on, on var. iki var bir de burada. on ile ikiyi birleştirirsek on iki olur. Burada on var. Bir de dört var. E birleştirdik. on dört oldu. E buraya geldik. Bu beş. E bu da üç. Toplayınca sekiz olur. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. beş, altı, yedi, sekiz diye de sayabilirsiniz çocuklar. Evet, çöz bakalım bölümüne geldik çocuklar. Burayı siz çözüyorsunuz. Yorumlarda bana aşağıya yorumlara cevabını yazın bakalım. Nasıl yapacaksınız peki? Öncelikle bunların günümüzde kullanılan sayılarla e, olan şeyini bulacaksınız. Daha sonra da cevabı buraya yazacaksınız. Tamam mı çocuklar? Görüşürüz. Hoşça kalın. Dersimiz bu kadardı.